Canımın ta içisin sen, nasıl severim bir bilsen. Canımın ta içisin sen.
Tanem söyle canım, ne istersen iste benden. İstersen geçsin hayat bayramlarla seyranlarla.
Anneyle bir yavru doymuş. Bir tanesi homini hala yiyor. Öbürküler şurada çalıların altında saklanıyorlar, kurban olduklarım. Yavrularını koruyor işte. Story'imden görüp yemek getirdiler, koydular. Su koyduk. Orada da suları var ama tabii.